Ahmet Bahadır ekranlarından herkese merhabalar arkadaşlar. Yine yeni bir videoyla beraberiz. on numara beş yıldız bir modla beraberiz. Modlarla beraberiz diyelim. Görüyorsunuzdur zaten hemen üst tarafımda çok güzel bir otobüs modumuz var. Onun yanında yeni Esenler, hani versiyon iki sıfır diyebiliriz belki, bir versiyon yazmamış arkadaşlar ama otogar modumuz var. Abi öncelikle arabayı görüyorsunuz. Şurada e, şeyleri de görüyorsunuz. Firmaları filan da görüyorsunuz. Ben detaylarını göstereceğim size ama öncelikle modda neler yapılmış, kimlerin ne emeği geçmiş onlardan bir bahsetmek istiyorum ben size peşin peşin. İki tane otobüs, yani iki tane modumuz var arkadaşlar. İkisinin linki de tek link zaten aşağıda bulacaksınız. Hem otogar hem de e, Mercedes New Tourismo diyelim otobüs modumuz. Öncelikle otogar modu neler var, kimlerin emeği geçmiş, hemen onlardan bahsedelim arkadaşlar. Emeği geçenler proje sahibi oyuncuyuz biz. Yapımcılar Umutcan, Emirhan Çalışkan, otogar modelleri Yağız Bakırcı, Model Convert Artin Kazancıyan, otogar tabelaları Doğancan Öztürk, otobüs trafik paketi e, Cesket, Casket ya da yani artık nasıl okunuyorsa, e, otobüs trafik Skinpack Volkan Topçu, Volkan Baba da girmiş ekibe. İyi bir otobüsçüdür, takip edeniniz vardır içinde. Neler var peki arkadaşlar? Eski Esenler Otogar modunu biliyorsunuz zaten. Bu onun üzerine yenilenmiş versiyonu, öyle söyleyeyim. Önceden yanlış hatırlamıyorsam bir arkadaşın şeyiydi. Şimdi oyuncuyuz biz ekibi olarak o arkadaşla beraber geliştirildi bu Esenler Otogar modu. Yani İstanbul on beş Temmuz Demokrasi eski ismiyle Esenler Otogarı, Alibeyköy, Alibeyköy Cep Otogarı e, yapılmış. Bunun yanına Edirne ve Tekirdağ yeniden tasarlanmış. Ayrıca e, normalde olmayan ama arkadaşların eklemek istediği bir de Çatalca Otogarı eklenmiş arkadaşlar. Bunların hepsini haritada göstereceğim ben size. Tourismo on altı R H D iki bin on sekiz model araç Mercedes-Benz. Proje sahibi oyuncuyuz biz. Mods ekibi. Sanki böyle kayıt alırken deprem oluyormuş gibi oldu ama bir Ayzelere falan bakıyorum. Yani acaba dedim olabilir mi falan ama e, şu an saat iki buçuk arkadaşlar gece. Yoğunluktan dolayı ancak şimdi şey alabiliyorum. Sesim falan da biraz kötü, kusuruma bakmayın. E, proje sahibi oyuncuyuz biz dedik. Model Yağız Bakırcı, oyuna aktaran Artın Kazancıyan, F Mod ses Krischbaum, aracın sesi falan on numara. Skinpack Doğancan Öztürk, Arda Sağlam, Bura, e, Burak Bıkmaz ve Can Karacan. Müthiş bir ekip çalışması var arkadaşlar. Göreceksiniz biraz sonra şeyi de gezeceğiz. Ee, iki bin on sekiz yani Tourismo için neler yapılmış? Baştan sona komple yeniden modellenmiş araç. Komple ambiyans kaplaması yapılmış.
Reel O M dört yüz yetmiş bir motor sesi, yani orijinal kendi sesi var arabada. Ses falan çok güzel. Bagaj bir önceki şeyde de hatırlarsınız Starliner mo-, modelinde de vardı. Yeni gelen güncellemeden dolayı bagaj açılıp kapanma işleri artık iptal arkadaşlar. Sadece şoför camı açılıp kapanıyor ve kapılar açılıp kapanıyor. Bilginiz olsun. Şimdi bunlardan bahsettikten sonra arkadaşlar gelelim aracımıza. Yani şöyle, e, pardon, sıfır kamerasıyla dilerseniz bir şu arabanın içine bir girelim abi. Şöyle baktığınız zaman şu ön tarafı yani çok çirkin gözüküyor, yani direksiyon falan şey ama şunu ben kendim ekledim. Şimdi arkadaşlar neler yapabiliyorsun? Arabanın içinde şu koltuk başlarındaki mavi yeşil yerler var ya, turkuaz renk. Onlar değişebiliyor. Yolcu ekleyip çıkartabiliyorsunuz. Tavandaki o turkuaz renk değişiyor. Perde renklerini değiştirebiliyorsunuz. Ee, çok ince detaylar var. Bu sefer aracın ön kaplaması standart, onu değiştiremiyoruz. Direksiyon standart, biraz sonra onun gerçeğine de bakacağız. Değiştiremiyorsunuz. Bir sürü skin kaplaması var aracın. Ee, öyle söyleyeyim. Ben bu sefer Nilüfer'i tercih ettim. Niye Nilüfer'i tercih ettim bilmiyorum abi. Nilüfer'i tercih ettim ama keşke etmeseydim. Otogarda dört döndüm Nilüfer'in şeyini bulana kadar. <laughs> Yazıhanesini bulana kadar. Yani onun önüne durayım filan hesabı. İşin geyiği hakikaten otobüs komple turladık. Ee, abi o yani jantları lastikleri üzerine giriyor. Sadece yanak koyup kaldırabiliyorsunuz. Bu sefer yanaklı lastik istedim ben. Kendi alkuaları var. Ee, arabayı şöyle önden gösterebilecek miyim? Bir bakayım. Olmazsa biraz geri alırız abi. Yeni Tourismo zaten. Otobüs sever kardeşlerim biliyordur. Özellikle ben plakayı lansman plakası yaptım. Ama benim burnumun önü niye kaşınıyor ya? Ee, Edirne, Yeni Edirne otogarına gideceğiz arkadaşlar. Buradan çıkacağız. Şöyle bir Esenler otogarını gezdireceğim ama öncelikle şu haritaya bir bakalım. Ne nerede, ben size onu göstereyim. Şu an buradayız. Burası Esenler Otogarı. Normalde oyunda şurası yok arkadaşlar. Şuradan ötesi de yok. Ama buradan böyle Alibeyköy otogarın olduğu yere gidebiliyorsunuz. Bir. Şuradan geliyorsunuz. Şurası muhtemelen. Şurası Çatalca Otogar arkadaşlar. Hayali olmayan ve arkadaşların eklediği otogar. Tekirdağ, Tekirdağ Otogar burada bakın, şehre girmeden önce eski modda şuradaydı yanlış hatırlamıyorsam. Ee, şimdi burada orada da gözüküyor ama asıl şey burada otobüs işareti var. Edirne Otogar'da şehrin içinde, öncekinde de şuradaydı diye hatırlıyorum yanlış hatırlamıyorsam. Edirne Otogar'a gidip bakmadım sıfır kamerasıyla filan. Ee, Esenler Otogar, biraz önce resmen otogarın içinde kayboldum arabayla. Ciddi söylüyorum, resmen kayboldum. Ee, bir de şöyle bir ayrıntı var arkadaşlar, onu da hatırlatayım ben. Bir önceki modda bayağı sıkıntı yaşamıştım onu öğrenene kadar ama Esenler Otogar modu, yani bu modu çalıştırabilmeniz için hiçbir harita modunun ekli olmaması gerekiyor. Bilginiz olsun. Yani ne ProMods, ne Türkiye haritası, ne T R Extended, hiçbiri. Sadece standart haritada çalışıyor. Bilginiz olsun.
Ve tüm harita D L C'lerini istiyor. Bu da ekstra, yani zaten İstanbul Road to Black Sea olması lazım zaten en başta. O olması için Going East olması lazım filan derken alayı birbirine bağlanıp devam ediyor böyle. Modların kalitesinden filan bahsetmeyeceğim arkadaşlar. Bir öncekinde de bahsetmedim. Oyuncuyuz Bis ekibi on numara beş yıldız işler çıkartıyor. Hatta onların tanıtım videolarının altında bazı onları izlerken yorumlara filan baktım, doğru söylüyorlar. Yani birkaç tane kardeşim ya da arkadaşım, kimse artık bilemiyorum, şey yapmış, yorum yapmış. Abi S C S Euro Coach Simulator iki bin yirmi gelecek deniyordu. iki bin yirmide gelmedi. Bakalım önümüzdeki sene gelecek mi? Bu D L C'yi koymalı. Yani otobüs işini de koymalı. Euro Truck ama e, otobüs işini de koymalı bizce. Ve bu ekibi işe almalı abi. Otobüs işi için. Yani o güzel iş yapmışlar ki yolda göreceksiniz. Diğer firmaların ya sadece tek otobüs ve tek skin eklenmemiş arkadaşlar. Müthiş bir iş var. Mesela şuraya giriyorsunuz. Aklınıza gelebilecek belki de Türkiye'deki bütün firmalar var herhalde. Ben otobüs firmaları bilmiyorum. Yolda giderken metronun arabalarını görüyorsunuz. Volkan Metro. Muhtemelen Volkan Baba'nın kendi <laughs> şeyi bu. Volkan Topçu, eline koluna sağlık. Bu skinler on, bu ona ait muhtemelen. Yani e, metronun arabasını görüyorsunuz. Sakarya V I B'i görüyorsunuz abi. Bingöl'ü görüyorsunuz. Yani yolda bu arabalarla karşılaşıyorsunuz. Öyle söyleyeyim. Şimdi otogara şöyle üstten bir bakalım arkadaşlar. Devasa bir yapı. Cidden devasa bir yapı yani, öyle söyleyeyim. Ben Esenler Otogarı'nı hiç bilmiyorum. Şu alttaki arabanın çıktığı yoldan çıktım abi. Böyle dört döndüm. Geldim burada yerimi buldum. Hakikaten bütün otogarı şöyle turladım yani Nilüfer'i bulabilmek için, şakası bir tarafa. Burası Esenler üst katı. Ee, etrafta camiler falan var. Şu altta gördüğünüz yer, e, kırmızı mavi görünen yer giriş ve çıkış noktası. Oradan girip keşke üst katı direkt oradan çıksaymışım. Ben alttan dolandım filan, alt katı gezdim. Abi müthiş bir emek ya, elinize kolunuza sağlık. Yani ben çok detaylı bir şeyden bahsetmek istemiyorum. İleride garaj var, aşağıda bekleyen arabalar var. Mercedes benzin bayisi var. Orada işte e, giydirilmiş araçlar filan var. Yani e, aşağıda metro galiba şu altta çalışan. Ya bütün detaylar arkadaşlar. Yani aklınıza gelecek envai çeşit detay eklenmiş. Ufak tefek böyle yansıma şeyleri var. O kadar kusur kadı kızından olur abi. Bu kadar uğraş, bu şey. Arabanın içine giderken cama o etraftaki şeylerin yansıması falan, harika bir işçilik var. Tek kelimeyle harika bir işçilik var. Başka bir şey demiyorum ben. Şimdi biz nereden çıkacağız? Onu bulabilmemiz lazım yalnız. Biz çıkacağız, sağa döneceğiz, sol sağ yapıp yapıştıracağız muhtemelen. Çünkü ee, tam uyum sağlamadı daha herhalde. Şuradan çıkacağız abi, böyle şu yola girip bu tarafa gideceğiz.
Ondan sonra şu kavşaktan sol Edirne istikametine yapıştıracağız, devam edeceğiz. Ben Edirne'ye gideyim dedim. Tekirdağ'a da gidebiliriz. Çok da uzatmayalım. Ee, şöyle arabayla da bir turlayacağız. Yolcularımız hazır. Şöyle gösterelim. Hani e, yandaki ışıkları değiştirebiliyorsunuz. Envai çeşit skin pack'i var. Ee, arkada çok fazla herhangi bir oynama yapamıyorsunuz arabada. Önünde bazı değişiklikler yapabiliyorsunuz. Dediğim gibi şu kapılar gördüğünüz gibi açılıp kapanıyor. Şoför camı hemen şöyle yanaşıyorum abi. Şoför camımız gördüğünüz gibi e, tam görebiliyor musunuz? İniyor kalkıyor filan. Arabanın içi bu şekilde, isterseniz açıyı ayarlayıp her iki boynuz aynayı da görebiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Bir sesine bakalım isterseniz. Benim çok hoşuma gitti abi. Tek kelimeyle, ne yalan söyleyeyim. Şöyle bir otogar turu yapacağım ben. Ondan sonra çıkalım isterseniz. Sağımızda araç var. Aa, buradaymış, tamam. Tam sağımızda değilmiş abi. Arkamızda kimse var mı acaba abi? Görünmüyor. Evet. Bu taraftan çıkayım ki şeyi görün diye arkadaşlar. Otogarın içinde bir arabayla da bir gezmiş olalım. Sen hala güzergahı hesaplayıver dayı, biz ağır ağır gideceğiz. Bakın etraftaki, ya sağ tarafta bekleyen arabalar güya normal sıra bekleyen arabalar arkadaşlar. Bütün yine şeyler falan çalışıyor. Kapılar açık gidiyoruz ha. Şu camı da kaldıralım abi. Şöyle X'e basalım. Dış taraf peronlarmış. Ben Esenler Otogarı'na e, reel hayatta hiç gitmedim. Hiç bilmiyorum. Şöyle gördüğünüz gibi bütün şeyler, firmalar burada. La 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 la. Geçiş yok. Aa. Geçiş yok. Sürpriz. Abi o zaman biz buradan dönelim. Yani sağda solda oyuncuyuz biz ekibinin şeyi de var. Kendi reklamlarını da koymuşlar abi. Bence güzel de yapmışlar. Bu arada otobüslerin galiba şeyler, direksiyonlar bin iki yüz derece falan dönüyor galiba. Yani ben ufacık bir manevra yaptığımda direksiyon çok ciddi manevralar yapıyor çünkü. Ben şöyle komple döneriz diye bekliyordum abi yani. Bakın çıkışı da bir saniye şimdi hesapladı güzergahı. Buradan mı gidiyoruz? Biz bir turlayalım abi ya, şöyle durun siz. Eninde sonunda yolu buluruz yani. Orada da çıkış vardı. Nilüfer'in oradan. Kornalarımız havalı. Normal. Animasyonlarımızda sıkıntı yok.
Gördüğünüz gibi. Bir de var ya şu hakikaten ya diyorum yani şu şeyi yapsalar var ya harika olacak, harika. Şöyle bir görün abi, ben geri dönüp oradan çıkacağım galiba. Tekrar oraya gideceğim. Şöyle gördüğünüz gibi Topçam, Esadaş, Artvin, Bafra, Yadran yani alayı burada abi, alayı. İçerisi şey yani aynı şekilde devam ediyor. Ben şöyle U yapıyorum. Buralardan çıkış yok abi. Oo, dar döndük abi otobüs. Alışkın değiliz. Yavaş git biraz ya. Biraz önceki yoldan çıkacağız galiba biz. İstanbul seyahatler falan. Yıkılıyor abi ya. Yıkılıyor yani. Araba desen buram buram kalite kokuyor zaten. Yani akıyor yağ gibi. Şu oturuşumuz biraz şey, iki aynayı da görelim hesabı. Hafif böyle yan oturuyormuşuz, yamuk oturuyormuşuz gibi ama. Hadi gençler. Edirne yolcusu kalmasın. Haydi bakalım. Bir önceki otogar modunu ben hiç oynayamamıştım. Abi sen bizi nereden çıkartıyorsun ya? Bura değil miydi? Bir saniye arkadaşlar ya. Muhtemelen şuradan çıkartıyor. Bu güzergahta bir sıkıntı var abi. Ben diyorum ya. Nilüfer nerede abi? Topça Mesadaş. Bura inmiyor abi. Biz şu, biz şu soldaki yola gireceğiz. Oraya nasıl gireceğiz acaba abi işte sen bizi oraya göndermiyorsun ki. O ya binelim arabamıza abi, gidelim ya. Elbet çıkarız, çıkışı buluruz yani. Şu detaylara bakın hem bu arada. Arada bir kasma yapıyor yalnız. Bir F P S kasması var. Bilginiz olsun. Kocaman bir şehir yapmış adamlar ya. Üst kata götürüyor bu bizi. Üst kata götürüyor. Üst kata girme baba.
Çıkışı bulacağız inşallah. Vallahi kaybolduk ya. Heh. Tamam. Geldiğimiz yer burasıydı yanlış hatırlamıyorsam. Çıkış buralarda bir yerde. Abi yok böyle bir şey ya. Vallahi billahi yok. Şuradan tamam. Şimdi gidiyoruz arkadaşlar. Tamam, bu sefer bulduk yolu. Sağ tarafta park yerleri filan var yani. Daha önce Tourismo yaptıklarında e, iki çeşit yapmışlardı. on yedisi de vardı, on altısı da vardı arkadaşlar. Ben girişten mi gidiyorum acaba ya? E, şimdi tek bir tane var. O da e, şey abi. Evet, sağdan çıkarız abi. Oo, bakın. Şurada bir kontrol noktası var. Bizim oraya girmemiz lazımdı. Şuraya girmemiz lazım da nasıl gireceğiz oraya? Biz oraya giremeyiz acaba biz şu. Ufak tefek bug'lar var bakın, arabalar havada uçuyor filan. Artık onlara razı olacağız abi. Onlara razı olacağız. Şuradan çıkacağız şimdi. on euro geçiş ücreti, müsaade bakalım. Şu arabayı bir karşıdan görelim değil mi? Bakın. Fiziğe bakın abi, fiziğe bakın. Görüyor musunuz ya? Harika ya. Oba. Map. Çok uzatmış. Oo, en ters tarafa gelmişiz. Hemen bir sıfır kamerasından oraya atlayacağım abi. Otogar bakın abi. Otogardan çıkışı bulamadık ki baba. Ben anlamadım bu işi ya. Şu F üçünü kapat abi. Şimdi sağa doğru gidebiliriz. Hı, tamamdır. Yolumuzu bulduk abi en sonunda. Biraz da Tourismo ile gazlayalım bakalım. Zaten biz altı ileri otomatik e, manuel kullanmayı seviyoruz. Abi çok güzel olmuş ya. Oyuncuyuz biz. Hakan Terzi başta olmak üzere emeği geçen bütün arkadaşlara ama bütün arkadaşlara ellerinize kollarınıza sağlık, emeğinize sağlık beyler. Vallahi çok on numara beş yıldız olmuş yani. Sizin sayenizde benim gibi adamlar otobüs sevmeye başladılar.
Yani Fenerbahçe otobüsü var, Galatasaray otobüsü var. Skinlerde ya envai çeşit firma var abi ya. Fazla yani, saymadım ben bu sefer. Her seferinde işte on beş yirmi tane falan diyordum ama bu sefer fazla yani. Ses filan harika. Araba akıyor yolda ya. Hani diyor ya, akıyor hayvan ya. Öyle yani. Evet, otogar tabelasını gördük arkadaşlar. Şimdi şuradan sağa gireceğiz. Edirne Otogar'a da bir bakalım. Orayı hiç görmedim ben. Oradan videomuzu sonlandırırız Edirne Otogar'da. Camdaki yansımaları falan görebiliyor musunuz? Görüyorsunuz. Yani kayıtta belli oluyor. Hakikaten kalite ya. Harbiden kalite. Bu kadar detay yapabilmek her yiğidin harcı değil yani. Evet, şöyle dışarıdan da buraya da bakalım arkadaşlar. Edirne Otogar'dayız. Şurada bekleyen arabalara da bir skin giydirmesi yapsalar var ya. Ee, orada şeyler vardı, taksiler, Corolla, vay. Evet baba. Ola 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 ola, en sonda bizim yerimiz. En sonda evet. Şuraya girelim hacı abi. Of. Otobüs kullanmaya alışkın olmayınca böyle oluyor işte. Kapılarımızı açalım. Araba niye yamuk duruyor ya? Burası rampa demek. Şu güzelliğe bakar mısınız ya? Evet güzel kardeşlerim. Umarım sabaha yetiştirmiş olacağım ve siz bunu izliyor olacaksınız. Burası da Edirne Otogar. Ee, inşallah Tekirdağ Otogar'a da gideceğiz. Tekrardan buradan oyuncuyusbis ekibine teşekkür ediyoruz. Elinize kolunuza sağlık abi. on numara beş yıldız harbiden bomba olmuş. Arabada, otogarlarda dediğim gibi ufak tefek bug'lar var. O kadar kusur kadı kızından olur abi. O da nazar değmesin diye bilinçli olarak bırakılmıştır. Ne diyelim, eviniz izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum tekrardan. Her zaman kapattığım gibi kapatıyorum. Evinizde kalın, sağlıklı kalın, benimle kalın. Allah'a emanetsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Demeden önce Herkesin yeni yılını da şimdiden kutluyorum. Bye. Allah'a emanetsiniz.